Hepinize selam arkadaşlar. Bugün benim ilk videom olacağı için çok heyecanlıyım. Ve şu an e, oyun bir bug olduğu için e, şu an oyundan yanlışlıkla çıktım. Ama ben hemen giriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu benim ilk videom olacağı için çok heyecanlıyım. Öbür zamanlar short videosu çekmiştim. Bu ilk gerçek videom olacak. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Ve sonra da videoyu bitireceğiz. Süslemeler yaptım biraz buraya, farkındaysınız. Köpek balığı oyunu oynadığımız için köpek balıkları falan koydum. Şimdi oyunun açılmasını bekliyorum. Heh, açıldı. Oyuna diyelim. Arkadaşlar bu gerçek hesabım olmadığı için sadece resefim var. Öbür hesabımda Batman'ın sabah mutasyonunu falan aldım. O yüzden onu bilgisayar alınca gösterebilirim. Çünkü o hesap bu çektiğim telefondaki hesap. O yüzden şimdi oyunumuza başlayalım da beni oyundan atıp duruyor. Arkadaşlar nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Hangi işarette giriyorum beni oyundan atıyor. E, bu video biraz yalan olabilir ama hangi şarkı yeni güncelleme geliyordur, belki yeni karakter falan geliyordur. O gelince ya da gelirse ben orada size çekmeye devam ederim. Bir kere daha deneyeyim. Yoksa ama yine de videoyu ekleyeceğim kanala. Şimdi açılmasını bekliyorum. Oyun beni atmazsa tabii. Arkadaşlar bence yeni köpek balığı geliyor da o yüzden atıyor olabilir. Acaba yeni köpek balığını çok tahmin tahminlerinizi yoruma yazın be. Ee, şu an oyun açılıyor. Yine atacak mı? Aa, bu sefer atmadı arkadaşlar. Baba arıyor.
Meşgule ver.
Zaten kapattı. Gel buraya balık. Arkadaşlar kaç saattir şu balığı yakalamaya çalışıyorum. Sonunda yakaladım. Yengeçleri yiyelim. Arkadaşlar zaten ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Benim yani eski hesabımda bayağı köpek balığı vardı. Hatta Max da hesabım. Şimdi burada videomuzu bitirelim. Herkese görüşürüz.